Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Homeland Emlak'tan Celal Yalçın ben. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 400 metrekare arsa içerisinde yapılmış bir villamızı sizlere tanıtacağız. Villamız köşe konumda, çift tarafı hazine arazisi ve yol cepheli. Denize mesafesi 500 metredir. Şehir merkezine mesafesi ise 1 kilometre civarlarındadır. Şu an villamızın bahçe kısmındayız. Bahçe kısmında müstakil havuzumuz, özel kapalı araç otoparkımız, havuz başı için şezlong ve salıncağımız, özel peyzaj çalışması, oturma grubunun olduğu bölümde güneş kırıcılarımız ve villamız full akıllı sistemlidir. Şimdi de villamızın iç kısmındayız arkadaşlar. Salon alanında. Villamız 4+1 ayrı mutfaktan oluşuyor. Salon alanımız oldukça geniş, ferah. Alt kısmında bir tane yatak odası var. Üst katında ise 3 tane yatak odası var. Her odasında ve salonunda kliması var. Beyaz eşyası ve mobilyası son derece şık ve kaliteli eşyalardan seçilmiştir.